Paulo Coelho'nun Simyacı adlı eseri, genç bir çoban olan Santiago'nun hayatının anlamını ve kendi kişisel efsanesini bulma yolculuğunu anlatan alegorik bir romandır. İşte kitabın geniş bir özeti. Özet. Özet. Santiago, İspanya'nın Endülüs bölgesinde yaşayan bir çobandır. Tekrarlanan bir rüya, onu Mısır'daki piramitlerin yanında bir hazine bulacağına inandırır. Bir falcı kadına gider ve kadın ona hazineyi bulmak için Mısır'a gitmesi gerektiğini söyler. Bu sırada Santiago bir bilge kral olan Melkisedek'le karşılaşır. Melkisedek, Santiago'ya kişisel efsane kavramını açıklar ve onu bu yolculuğa çıkmaya teşvik eder. Santiago, çobanlık yaptığı koyunlarını satarak bu yolculuk için gerekli parayı toplar. Ancak yolculuğunun ilk durağı olan Tanca'da parası çalınır. Bu olaydan sonra Santiago, bir kristal dükkanında çalışmaya başlar ve burada dükkan sahibine işlerini büyütmede yardım eder. Bir süre sonra Santiago kazandığı parayla yolculuğuna devam eder. Santiago, Sahra Çölü'nü geçmek için bir kervana katılır ve bu sırada bir İngiliz ile tanışır. İngiliz, simyacı olma hayali kuran biridir ve Santiago'ya simyanın sırlarını öğrenmek için Mısır'a gittiğini söyler. Çöl yolculuğu sırasında Santiago, kervanın lideri ve diğer yolcularla çeşitli deneyimler yaşar. Bu süreçte kendi içsel yolculuğunu da derinleştirir. Kervan El Fayum vahasına ulaştığında Santiago burada Fatima adlı bir genç kıza aşık olur. Ancak Santiago'nun kişisel efsanesini tamamlama arzusu Fatima ile olan aşkını bir süre ertelemek zorunda kalmasına neden olur. Santiago, vahada yaşayan bir simyacı ile tanışır ve ondan birçok ders alır. Simyacı, Santiago'ya evrenin ruhu ve kendi kaderini takip etmenin önemi hakkında öğütler verir. Sonunda Santiago ve Simyacı piramitlere doğru yola çıkarlar. Yolculuk sırasında Santiago, doğanın dilini anlamaya ve dünyayla bütünleşmeye başlar. Piramitlere vardığında Santiago rüyasında gördüğü hazineyi kazmaya başlar. Ancak bir grup haydut tarafından saldırıya uğrar ve hazineyi bulamaz. Haydutların lideri, Santiago'ya kendi hayatında benzer bir rüya gördüğünü, ancak bu rüyayı ciddiye almadığını anlatır. Bu rüya, hazinenin Santiago'nun başladığı yer olan İspanya'daki terk edilmiş bir kilisenin altında gömülü olduğunu işaret etmektedir. Santiago, başladığı yere döner ve gerçekten de hazineyi bulur. Bu süreçte Santiago kendi içsel yolculuğunu tamamlar, kişisel efsanesini gerçekleştirir ve gerçek mutluluğa ulaşır. Temalar ve dersler. Simyacı, kişisel efsane, hayallerin peşinden gitme, evrensel dil, sevgi ve kader gibi temaları işler. Santiago'nun yolculuğu, insanların kendi içsel seslerini dinleyerek hayatlarının anlamını bulmaları gerektiğini vurgular. Kitap, okuyuculara Simyacı romanında işlenen başlıca temalar ve dersler şunlardır. Temalar: bir. Kişisel efsane. Kişisel efsane, kişinin hayatta ulaşmak istediği en büyük amaç veya hayaldir. Santiago'nun yolculuğu, kendi kişisel efsanesini bulma ve gerçekleştirme sürecini temsil eder. Kitap, herkesin bir kişisel efsanesi olduğunu ve bunun peşinden gitmenin önemli olduğunu vurgular. iki. Hayallerin peşinden gitmek. Santiago'nun macerası, hayallerin peşinden gitmenin ne kadar değerli olduğunu gösterir. Hayallerini gerçekleştirmek için risk almak ve zorluklara katlanmak, hayatın anlamını bulmada önemli bir rol oynar. üç. Evrensel dil. Kitapta doğanın dili, ruhun dili ve evrensel dil gibi kavramlar işlenir. Santiago, yolculuğu sırasında doğayı ve evreni anlamayı öğrenir. Bu, insanların evrensel bir dil aracılığıyla birbirleriyle ve çevreleriyle bağlantı kurabileceklerini gösterir. Kader ve özgür irade. Roman, insanların kaderlerini kendi seçimleriyle şekillendirebileceğini, ancak evrenin işaretlerini ve rehberliğini dikkate almaları gerektiğini anlatır. Santiago'nun kaderi, kendi kararları ve evrenin ona sunduğu işaretler aracılığıyla şekillenir. beş. Sevgi. Santiago ve Fatima arasındaki aşk, gerçek sevginin insanların hayallerini gerçekleştirmelerine engel değil, aksine destek olduğunu gösterir. Sevgi, kişisel efsaneyi takip etme sürecinde bir motivasyon kaynağıdır. Ve iç sesini dinle. İnsanların kendi iç seslerine ve kalplerine kulak vermeleri gerektiği vurgulanır. İçsel rehberlik, kişinin doğru yolu bulmasında önemlidir. iki. Kararlılık ve azim. Santiago'nun karşılaştığı zorluklar ve engeller kararlılık ve azimle aşılabilir. Hayallerini gerçekleştirmek için kararlı olmak ve pes etmemek gerektiği anlatılır. üç. Değişim ve adaptasyon. Hayatta karşılaşılan değişimlere ve beklenmedik durumlara adapte olabilmek önemlidir. Santiago'nun yolculuğu boyunca karşılaştığı her yeni durum onun gelişimine katkıda bulunur. dört. Evrenin işaretlerine dikkat et. Evrenin sunduğu işaretlere dikkat etmek ve onları doğru yorumlamak kişinin yolculuğunu kolaylaştırabilir. Santiago'nun yolculuğu boyunca aldığı işaretler ona rehberlik eder. beş. Hayat bir yolculuktur. Hayat bir hedefe ulaşmanın ötesinde bir yolculuk olarak görülmelidir. Yolculuk sırasında öğrenilen dersler ve yaşanan deneyimler hayattan alınacak en büyük kazançlardır. Santiago'nun yolculuğu nihai hedefe ulaşmaktan ziyade bu süreçteki büyüme ve